Merhaba arkadaşlar. Bir önceki bölümde oluşturduğumuz kampanyalarımız üzerinde optimizasyon ayarlarımızı nasıl yaptığımızı, kampanya bütçemizi en verimli şekilde harcamak için hangi iyileştirmeleri yapmamız gerektiğini sizlere anlatmıştım. Bu bölümde ise reklamlarımızın onaylanıp yayınlanmaya başladıktan sonraki sürecini konuşuyor olacağız. Reklam verilerimizi takip tablolarına nasıl işlediğimizi, bu verileri nasıl yorumladığımızı ve bu yorumlarımızın bir sonraki reklam stratejimizi nasıl etkilediğini ve nasıl şekillendirdiğini sizlere gösteriyor olacağım. Anlatımlarımı yine Maxol firmasının reklam hesabı üzerinden yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda Maxol'a ait bir aktif arama kampanyası bulunuyor. Ve bu kampanyamızın hedefi potansiyel müşterilerden e-mail ve telefon bilgilerini toplamak. Bunu söylememin sebebi şu arkadaşlar. Kampanyanızın hedefi ve yapısı sizin reklam verilerinizi, daha doğrusu hangi reklam verisini dikkate alacağınızı belirleyen bir durum. Örnek verecek olursak bir alışveriş kampanyası yürütüyor olabilirsiniz ve alışveriş kampanyalarında sayfaya gelmek, sayfayı ziyaret etmek, kart bilgilerini girmek ya da sepete eklemek gibi bir sürü e, satış sürecinde oluşan durum meydana geliyor. Ve bu durumlar aslında sizin e, reklam verileriniz arasında bir metrik haline dönüşüyor. Yani sepete ekledi mi eklemedi mi önemli bir parametre. Dikkate alınması gereken bir parametre. Kart sayfasına geldi mi gelmedi mi ya da satın almayı yaptı mı yapmadı mı gibi metrikler aslında sizin reklam açısından dikkate almanız ve yorumlamanız gereken bir parametre. Biz şu anda elimizde bulunan kampanya üzerinden yorumlama yapacağımız için dikkate almamız gereken en önemli parametre dönüşüm sayısı. Yani kaç mail geldi? O gün sonunda bize kaç kişi mail bıraktı? Biz bu veri üzerinden hareket ediyor olacağız temelde. Bunun yanında tabii ki günlük reklam harcamamız, e, reklamlarımızın kaç kişiye gösterildiği, kaç kişinin reklamımıza tıkladığı ve yine dediğim gibi kaç kişinin mail bıraktığı, bu bizim için bir dönüşüm olarak sayılacak. Ee, tabii ki yine en önemli parametreler arasında tıklama başı maliyet ve dönüşüm başı maliyet değerleri görülüyor. Bu sütunları nasıl yönettiğinizi bir önceki videoda anlatmıştım. Fakat yine de göstermek istiyorum. Bakın şurada sütunlar seçeneğinden sütunları düzenle butonuna tıklıyorum ve şu anda kampanya arayüzünde görünen sütunlar şu sağ panelde görünüyor. Buraya eğer yine satış sürecime bağlı olarak eklemek istediğim bir metrik varsa şu bölümlerden onu bulmam gerekiyor. Ve sadece şurada bakın mesela etkileşim oranını eklemek istediğimi düşünün. Şu checkbox'ı Tıkladığımda şuraya geliyor ve onu ön sıralara taşımak istiyorsam yine sürükleyip bırakarak bunu yapabiliyorum. Kaldırmak istediğimde de şuradan kaldırabiliyorum. Arkadaşlar şimdi isterseniz re-, reklam hesabından çıkıp, e, bir takip tablosunu nasıl oluşturduğumuzu ve, e, verileri nasıl işlediğimizi görelim. Arkadaşlar Google, e, açtığınız her Gmail hesabı için bakın şurada Drive, e, kısmında size on beş gigabaytlık ücretsiz bir alan veriyor. Ve bu alanda, e, şöyle ters tıklayarak klasör oluşturabiliyorsunuz. E, bilgisayarınızdan dosya ya da klasör yükleyebiliyorsunuz. E, ve şurada bakın masa üstünde kullandığınız Word, e, Word'e benzer bir, e, Docs dokümanını açabilmenizi sağlıyor. Burada yine masa üstünde Excel alternatifi olan Google Sheets'ler var. E, ve bir sürü aslında format bulunuyor. Biz şu verileri işlemek için şu seçeneği kullanıyoruz. Google Sheets'i kullanıyoruz. Şu anda benim hazırladığım Google Sheets reklam takip tablosu bu şekilde. Ve Maxol firması için ben verileri günlük tutuyorum arkadaşlar. Ee, tabii ki burada tek bir doğru yoktur. Reklam verileri günlük de tutulabilir, haftalık da tutulabilir. Bu sizin ihtiyacınıza göre, müşterinizin, e, satış senaryosuna göre çok değişkenlik gösterebilir. Ya da sizin, e, test yaptığınız bir kampanya olabilir iki haftalık. Onun verilerini sizin günlük tutmanız, e, her gün verileri daha doğru yorumlamanız açısından önemlidir. E, fakat dediğim gibi burada tek bir doğru yoktur. Günlük ya da haftalık sizin zaman yönetim, yönetiminize de bağlı olarak değişen bir durumdur. E, arkadaşlar burada bakın biz reklam vermeye on iki Temmuz'da başlamışız. Ve, e, Temmuz ayının sonunda, e, iki yüz yirmi dolar harcayıp, e, yirmi tane mail toplamışız. Yani bizim dönüşüm başı maliyetimiz on bir dolar olmuş. Her bir mail için on bir dolar ödemişiz. E, bu bizim ilk ay kampanyamızın daha çok yeni olduğu bir, e, dönemde olmuş. Ve burada C P C'miz yani tıklama başı maliyetimiz sıfır nokta yirmi üç olarak görünmüş. Bir diğer önemli metrik arkadaşlar C P M. C P M demek bizim reklamlarımızın bin kişiye gösterildiğinde harcadığımız bütçe aslında. Ve bin kişi için biz on altı nokta yirmi dört dolar harcıyormuşuz aylık ortalamayla. Ağustos ayında bu değer bakın arkadaşlar değişmiş. E, C P M yine aynı kalmış, yakın kalmış on altı nokta doksan sekiz. E, cost per click'imiz aynı kalmış. Fakat bakın, e, yine yaklaşık olarak aynı parayı harcamamıza rağmen otuz iki dönüşüm almışız ve dönüşümümüz yedi nokta kırk yediye dönmüş. Düşmüş daha doğrusu. Burada on bir dolarken bakın şurada yedi nokta kırk yediye e, dönmüş. Demek ki şu yorumu yapabiliriz. Bizim kampanya üzerinde yaptığımız optimizasyonlar işe yarıyor ve biz aslında kampanyamızı iyileştirmiş durumdayız. Eylül ayına bakalım arkadaşlar. Eylül ayında bakın çok daha az bir para harcamışız ve yirmi iki mail toplamışız. Ee, dönüşüm başı maliyetimiz üç nokta kırk yediye kadar düşmüş. Bakın burada C P M değerimiz düşmüş. Yani, e, gösterim başı maliyetimiz ve tıklama başı maliyetimiz de yine bir miktar düşmüş durumda arkadaşlar. Bakın şu anda şu üç ay arasında bizim en iyi verilerimiz Eylül ayına ait. Demek ki şu yorumu yapabiliriz. Bizim kampanya optimizasyonlarımız aslında doğru gidiyor. Ve reklam kalitemiz burada artmış. Çünkü şurada bakın C P M'imiz düşmüş ve cost per click'imiz düşmüş. Dönüşüm başı maliyetimizin düşmesi de arkadaşlar bizim yine, e, yaptığımız optimizasyonların doğru olduğunu gösteriyor. Bakın şurada arkadaşlar bir boşluk giriyor. Maxol firması Ekim ayında reklam vermiyor. E, ve Kasım ayında yeniden reklam vermeye başlıyoruz. E, burada şöyle bir şey tecrübe ettik. E, bizim durdurduğumuz, yani şu aylarda durdurduğumuz kampanyaları, Eylül'de durdurduğumuz kampanyaları tekrar çalıştırdığımızda hiç iyi sonuçlar almadık. Dolayısıyla yeni bir kampanya başlatmak zorunda kaldık ve bir önceki kampanyalarda yaptığımız optimizasyonları yine burada yavaş yavaş uygulamaya başladık. Ve bunun sonucunda bakın bir Kasım'da başlattığımız bu kampanyanın sonuçları şöyle: kırk beş dolara karşı altı mail toplamışız ve dönüşüm başı maliyetimiz yedi nokta altmış iki dolar olmuş. E, tıklama başı maliyetimiz ise bakın sıfır nokta otuz altı dolara, e, yükselmiş. E, aslında bu değerler şu Eylül ayındaki, e, değerlere kadar ulaşması gerekiyor. Yani bizim hedefimiz tabii ki bu, bu rakamları yeniden elde etmek. E, bu bir anda olmuyor arkadaşlar. Bir ara verdiğimiz için her şey biraz sıfırdan başlıyor gibi oluyoruz. O nedenle tekrar şu o metrikleri yakalamak biraz zaman istiyor. Bunun yanında arkadaşlar biz, e, topladığımız mailleri, e, şurada bir liste şeklinde tutuyoruz. E, bakın şu sütunda e-mailleri, numaraları, isim, soyisim ve hangi ülkeden geldiklerini burada, e, biz alıyoruz. E, bunun sebebi arkadaşlar bizim ülke bazında bize gelen maillerin kalitesini görmek istememizden kaynaklanıyor. Yani mesela bize şu anda Hindistan'dan ve Pakistan'dan gelen mailler, e, çok kaliteli değil. Yani satın alma eğiliminde olan insanlar olmuyor genellikle. Daha çok bilgi almak isteyen ve, e, firmadan ücretsiz şekilde faydalanmak isteyen kullanıcılar oluyor. E, müşteri potansiyelinde olan insanlar oluyor diyelim. E, dolayısıyla biz reklamlarımızdan, e, hemen bu yorumu yaparak reklamlarımızdan Hindistan ve Pakistan hedeflemelerini direkt olarak çıkardık. Bunun sonucunda da ne oldu? Biz kampanya bütçemizi daha verimli harcamak için, e, bir adım attık aslında. Yani bakın şurada bizim yaptığımız yorum bizim kampanya bütçemize ne kadar etkiliyor? Bunu sizlere göstermek istedim.
Ve bunun gibi bir sürü yorum yapılabilir arkadaşlar. Şu anda bu e, satış süreci olmadığı için şu kampanyada sadece lead toplama olduğu için yorumlar, yorumlarımız bu kadar olabiliyor. Ancak dediğim gibi yani bir alışveriş kampanyasında e, ya da e, daha böyle spesifik amaçlar güden kampanyalarda e, metrikler değişecektir ve yaptığınız yorumlar da değişecektir arkadaşlar. E, fakat şu anda bizim kampanyamıza ait yorumlar bu şekilde. E, tabii ki gün gün daha detaylı yorumlara girilebilir fakat videonun süresi uzayacağı için ben şu anda size e, genel bir bakış açısı kazandırmak istedim ve bu şekilde yorumladım. E, bu bölümle beraber arkadaşlar aslında e, hiç YouTube reklamlarını bilmeyen bir insanın bu on bir videoyu izleyerek e, temel düzeye gelmesi çok mümkün. E, fakat bu öyle bir sektör ki yani şu anda on bir video ile anlatılıp bitirilecek bir sektör değil. Çok daha detaylı ve çok daha geniş kapsamlı ele alınması lazım. E, bu bölümden sonra e, artık spesifik konularda daha detaylı anlatımlara e, gidiyor olacağız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.